Yüzyılın ortalarıydı. Dünya büyük bir dönüm noktasındaydı. İslam dünyası parçalanmış, her yerde savaş, açgözlülük ve ihanet kol geziyordu. Ama o karanlığın içinde Tikrit adında küçük bir şehirde bir çocuk dünyaya geldi. Ne bir prens ne bir kahraman, sadece kaderin en büyük hikayesini yazacak bir çocuk. Onun adıydı Salah ad-Din Yusuf İbni Eyyub ve bir gün dünya onu tek bir isimle tanıyacaktı. İslam'ın Aslanı. Daha çocukken bile gözlerinde farklı bir ışık vardı. Bir inanç, bir adalet duygusu, bir cesaret. O güce değil, hakikate ve merhamete inanıyordu. Ve işte o gün kaderin kalemi hareket etti. Tarihin en büyük efsanelerinden biri yazılmaya başladı. Kum fırtınaları arasında çölün sessizliğinde yankılanan bir yemin vardı. Ben adaleti yeniden dirilteceğim. Rüzgarın her esişinde tarih bir sayfa daha çevirdi. Ve o küçük çocuk bir gün tüm dünyaya gösterecekti. Gerçek güç kılıçta değil, kalpte gizlidir. Müzik yükselir. Ekran kararıyor. Yüzyılın ortalarında İslam dünyası parçalanmıştı. Emirler birbirine karşı savaş açıyor, şehirler kendi kardeşlerine ihanet ediyordu. Her biri güç için, taht için, altın için kavga ediyordu. Ve bu zayıflığın gölgesinde Haçlılar yükselmişti. Avrupa'dan gelen bu ordular Kudüs'ü, Trablus'u, Antakya'yı almış, Doğu'nun kalbine kendi krallıklarını kurmuşlardı. Kudüs artık bir dua şehri değil, kan ve kibirle kuşatılmış bir taht olmuştu. Ama o karmaşanın ortasında biri sessizce izliyordu Salahaddin. O biliyordu ki düşmanın en güçlü silahı kılıç değil, Müslümanların bölünmüşlüğüydü. Bir gece gökyüzüne bakarak fısıldadı. Eğer kalpler bir olursa hiçbir imparatorluk bizi yenemez. O andan itibaren kalbine bir yemin kazındı. Birlik getirecekti, adaleti geri döndürecekti ve kutsal topraklara yeniden barış gelecekti. Müziğin tonu yükselir. Bir sancak rüzgarda dalgalanır ve tarih yeni bir sayfaya geçer. Kader Salahaddin'i Mısır'a götürdü. Nur ad-Din Zengi bu genç komutanı yıkılmak üzere olan bir ülkeyi kurtarması için gönderdiğinde tarihin akışının değişeceğini kimse bilmiyordu. Mısır çöküşün eşiğindeydi. İhanet, açgözlülük ve korku içinde boğulmuştu. Ama Salahaddin tevazu ve kararlılıkla yeniden düzen kurdu. Orduları disipline etti. Halkın güvenini kazandı. Adaleti yeniden inşa etti.
Kısa sürede Mısır'ın veziri oldu. Büyük bir güç, büyük bir sorumluluk. Ama o saraylarda değil, halkın kalbinde hüküm sürüyordu. Az yer, az uyur ama çok çalışırdı. O zenginlik değil, Allah'ın rızasını arıyordu. Ve o anda tarih bir kez daha fısıldadı. Bu genç adam sadece bir komutan değil, ümmetin yeniden doğuşunun simgesi olacak. Nur ad-Din'in ölümüyle birlikte İslam dünyası yeniden kaosa sürüklenmişti. Krallar, prensler, her biri kendi tahtı için savaşıyordu. Ama Salahaddin bu karanlıkta tek bir ışık gibi yükseldi. O, gücü ele geçirmek için değil, ümmeti korumak için adım attı. Mısır'ı, Şam'ı, Musul'u tek bir bayrak altında topladı. Kılıçla değil, inançla, korkuyla değil, adaletle. Yıllar sonra halk bir kez daha aynı safta, aynı duada buluştu. Ve tam o sırada Kudüs'ten bir haber geldi. Kutsal şehir hala Haçlıların elindeydi. Salahaddin'in kalbi titredi, gözleri ufka daldı. Bir gün Kudüs özgür olacak, dedi alçak bir sesle. Ve o andan itibaren onun için dinlenmek diye bir şey kalmadı. O dönemde Haçlılar arasında bir isim herkesin kalbine korku salıyordu. Reynald de Chatillon. O yalnızca bir komutan değildi, küstahlığın ve nefretin sembolüydü. Kutsal topraklara giren hacı kervanlarını soydu. Kadınları ve çocukları esir aldı. Ve bir gün Mekke ile Medine'ye saldıracağını ilan etti. İslam'ın kalbine hançer saplamayı planladı. Salahaddin bu haberleri duyduğunda gözleri öfke ve hüzünle doldu. Yine de önce barışı denedi. Elçiler gönderdi, anlaşmalar teklif etti. Ama cevap hep aynıydı. İhanet, kibir ve kan. O an Salahaddin kalbinde yemin etti. Bu savaş toprak için değil. Bu adalet ve inanç için olacak. Kamera Salahaddin'in kampına döner. Askerler sessizce dua eder, kılıçlarını temizler, sabahı bekler. Uzakta gökyüzü kararıyor. Rüzgar yaklaşan fırtınanın sesini getiriyor. O fırtınanın adı Hattin'dir. 1187 yazında Salahaddin ordusunu Hattin'e doğru yönlendirdi. Düşman gururlu, kibirli ve hazırlıksızdı. Emir verdi. Kuyuları kapatın, yolları kesin, sabırla bekleyin.
Günler geçti, sıcak çöl güneşi altında askerler susuzlukla sınandı. Atlar yoruldu, insanlar ter içinde kaldı ama disiplinli ordusu sabırla bekledi, her bir asker nefesini kontrol ederek emirleri yerine getirdi. Sıcak rüzgar tozu ve kumları savururken Salahaddin düşmanı içine çekeceği stratejiyi kafasında şekillendirdi. Nihayet o an geldi. Şimdi saldırın, öfkeyle değil, amaçla. Oklar gökyüzünü kararttı, kılıçlar gök gürültüsü gibi çarpıştı, savaşın sesi çölün sessizliğini parçaladı. Her adımda toz ve kum fırtınası savaş alanını sardı. Güneş uzak tepelerin ardında batarken Hattin'in tepeleri duman ve savaşın gürültüsüyle doldu. O gün tarih değişti, adaletin ve cesaretin efsanesi doğdu. Salahaddin'in ordusu zaferin sessiz ama güçlü mesajını gönderiyordu. Düşmanlarının gururu kırılmış, korkuları büyümüştü. Savaş başlamış, kader yazılmaya hazırdı. Bir sonraki hamle tüm bölgeyi değiştirecek, İslam dünyası için yeni bir çağ başlatacaktı. Haçlıların kudretli ordusu artık tamamen paramparça olmuştu. Binlerce savaşçı bir zamanlar gururla taşıdıkları haçlı bayraklarının altında yere yığılmış, toz ve duman içinde çırpınıyordu. Kutsal haç ellerimizdeydi. Kudüs'ün koruyucuları artık çaresizdi. Kral Guy Lusignan zincire vurulmuş, doğrudan Salahaddin'in huzuruna getirildi. Yanında Haçlıların en acımasız simalarından biri olan Reynald de Chatillon vardı. Salahaddin ona su uzattı ama soğukkanlı bir şekilde dedi: "Hainler elimden içmeye layık değildir." Reynald alaycı bir şekilde güldü. Ancak kader onu bekliyordu. Savaş alanı sadece kan ve kılıçla değil, disiplin, strateji ve zekayla şekilleniyordu. Her bir hareket hesaplanmış, her bir saldırı amaca hizmet ediyordu. Düşmanının morali kırılmış, ordusu dağıtmıştı. Salahaddin sadece düşmanını yenmekle kalmadı, onlara merhamet gösterdi. Zaferin anlamını adalet ve insanlıkla taçlandırdı. O gün tarih yazıldı. Salahaddin artık sadece bir komutan değil, inancı, cesareti ve stratejisi. Zafer artık gözle görülür, Kudüs'ün kapıları önünde yükseliyordu. Ama Salahaddin acele etmedi. Zaferini sabır ve dua ile yürüttü. Ordusuyla şehre doğru ilerlerken halk korku ve umut arasında gidip geliyordu. Her adımda tarih yazılıyordu. Her bakış geleceğe bir mesaj taşıyordu. Salahaddin şehre teslim olma çağrısı yaptı. Teslim olun, kan dökülmeyecek.
Günler süren müzakereler sonunda kapılar aralandı. Şehir boşaltıldı, yıkım ve intikam izleri bırakılmadı. Salahaddin yalın ayak, gözyaşları içinde Al-Aksa Camii'ne yürüdü ve taşların üzerinde diz çöktü. Fısıldadı. Bütün övgüler Allah'adır. Zafer kibir ve zulüm olmadan geldi. Yıllar boyunca yankılanacak bir sessizlik, kutsal şehirde yeniden hayat buldu. İşte o an sadece bir komutan değil, merhameti ve adaletiyle gerçek bir lider ortaya çıktı. Tarih, Kudüs'ün özgürlüğüyle birlikte onun adını sonsuza dek kazıdı ve dünya bir insanın inanç, cesaret ve adaletle neler başarabileceğini bir kez daha gördü. Zaferin ardından dünya intikam bekliyordu. Ama Salahaddin farklıydı. Savaşın ortasında bile merhameti korudu. Hristiyan halk güvenle şehirden ayrılabildi, kimseye zarar verilmedi. Binlerce esir, fidye ödeyemeyenler dahi serbest bırakıldı. Camiler ve kiliseler korundu. İbadet özgürlüğü sağlandı. Ordusu sadece savaşta değil, adalette de örnek oldu. Düşmanlar bile ona hayran kaldı. Avrupa'ya ulaşan haberler Salahaddin'in sadece bir savaşçı değil, bir tanrı adamı olduğunu yazıyordu. Richard Aslan yürek bile hayran kaldı ve dedi ki, onda sadece bir savaşçı değil, adaletin ve merhametin somut hali var. Bu zafer sadece toprağın kazanılması değildi. İnsanlığın, inancın ve adaletin zaferiydi. Her adım tarihe ders bıraktı, her karar liderliğin gerçek anlamını gösterdi. Yıllar geçti ama Salahaddin'in adı ve ruhu asla silinmedi. Sağlığı zayıfladığında tüm servetini fakirlere ve ihtiyaç sahiplerine dağıttı, lüks ve gösterişten uzak bir hayat sürdü, sadece adalet ve merhamet için çalıştı. 1193 yılında hayata veda ettiğinde yanında sadece bir altın sikke vardı. İmparatorluklar fethetmiş, şehirler özgürleştirmişti. Ama ardında bıraktığı tek şey onurdu. Cenazesi son derece sadeydi. Ne taç, ne mücevher, ne de ihtişam. Şam sokaklarında halk onun adını fısıldadı. Mezarında yazıyordu. Salahaddin, Kudüs'ü inanç, cesaret ve adaletle özgürleştiren adam. Onun mirası sadece savaş meydanlarında değil, kalplerde ve zihinlerde yaşadı. Dünyaya gösterdi ki gerçek güç silahta değil, disiplin, merhamet ve inançta saklıdır. Aslanın sonu, efsanenin en görkemli zaferi oldu. Kudüs ve dünya, onun cesareti ve adaletiyle sonsuza dek değişti.